Engin Ardıç, maviliklere dolmuş motoru. Kemal Bey, Nâzım da biliyormuş. Mal ergenlere motorları maviliklere süreceksiniz demiş. Ama ne yazık ki ergenler Nâzım bilmiyorlar. Vermek istediği yirmi sekiz Şubat mesajını bile anlayacakları şüphelidir. Önümüzdeki yıl ilk kez oy kullanacaklar yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide henüz doğmamışlardı. Bu mesaj en iyisi Temel Reis'e kapak olsun. Kontenjandan üç milletvekilliği uğruna ne zillete katlanıyor. Kemal Bey, hedef halkın iktidarı, milletin iktidarı demiş. Çünkü şu anda Türkiye'yi yönetenler Andromeda galaksisinden gelip memlekete el koydular. Basın toplantıyı allayıp pullayacak ama malzeme yetersiz. Ortada somut bir şey yok. Güçlendirilmiş parlamenter sistem vaadi. Onu anladık. Başka bir şey yok. Diyelim ki kazandılar. İki yıldan önce geçemezler. O arada memleketi nasıl yönetecekler? Bal gibi başkanlık sistemiyle. Uygulamayacağız diyebilir Kemal Bey. Erdoğan'ın çıkarmış olduğu kanun hükmünde kararnameleri hangi yetkiyle iptal edecek? İpten kazıktan kurtulma FETÖ ve P K K elemanlarını nasıl işlerine iade edecek? Bal gibi başkanlık yetkileriyle. Hani karşıydı? Bendeniz en çok parti başkanı yerine konmayan Muharrem İnce'ye ve Mustafa Sarıgül'e üzülüyorum. Şu masada bulunup kerevize çatal sallasalardı hiç olmazsa ciddiye alındıkları hissine kapılacaklardı. Balonlarının çabuk patlamış olmasına çare gibi görünecekti. Baksanıza yüzde birlik, yüzde ikilik adamlar iktidar ortağı havalarına giriyorlar. Muhalif basın zafer çığlıkları atmak istiyor, atamıyor. Kimisi ay hadi inşallah düzeyinde kalıyor, kimisi Türkiye İşçi Partisi kongre yaptı, devrim yakın galiba diyecek, onu da diyemiyor, geveliyor. Dört eğilimi birleştirdiğini söyleyen Özal'a hakaret etmişlerdi. Şimdi utanmadan altı eğilimi birleştirmekle övünüyorlar. Hazin. Böyle yuvarlak masalarla, oval masalarla hiçbir yere varamayacakları kafalarına dank edince durumları daha da hazin bir hal alacak. Böyle pazı sarma ve kereviz yiyerek oy toplanmaz. İmamoğlu daha fiyakalı yemekler yiyor ama lokmalar onun da boğazına dizildi. İster misiniz Kemal Bey adaylığını koysun, Ekrem Bey de ona baş kaldırsın, gerekli imzaları toplayıp o da aday olsun. Ne güleriz.